Herkese selam, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere az malzeme ile fırın kullanmadan kolayca hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir tatlı tarifi vereceğim. Hemen başlayalım. Tarifimiz için öncelikle genişçe bir tencereye ocağa alıp içerisine 125 gram tuzsuz tereyağı ekleyerek yağın erimesini bekleyelim. Ardından üzerine 1 su bardağı un ilavesi yapıp unu kavurmaya başlayalım. Bu aşamada mutlaka kısık ateşte olsun ki unumuzun rengi değişmesin. Un önce biraz topaklanma yapacak. Ardından kavurmaya devam ettikçe yağını tamamen salıp ekranda gördüğünüz kıvamı alacaktır. Hemen peşinden üzerine 1,5 su bardağı kadar toz şeker ekleyerek karıştırmaya devam edelim. Bu aşamaların tamamında ocağımız mutlaka kısık ayarda açık olsun. Bu aşamada özellikle toz şekeri eklememin sebebi unun topaklanmasını önlemesidir. Ama zaten unu yeterince kavurursanız da topaklanmayacaktır. Ama her ihtimale karşı genellikle ben şekeri de bu aşamada ekleyip güzelce karıştırıp ardından sütünü ekliyorum. Sütümüz de mutlaka soğuk olmalı. Sıcak olursa içerisinde unu pişirip istemediğimiz kıvamı elde edebiliriz. Yani dediğim gibi önce soğuk sütü azar azar ekleyip gördüğünüz gibi karıştıralım. Ardından pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar çırpmaya devam edelim. Toplamda 1 litre yani 5 su bardağı kadar süt kullandım. Kullandığım su bardağı ölçüsü klasik 200 mililitrelik su bardağıdır. Ardından ocağımızı yine yüksek ateşte açıp kıvam almasını bekleyelim. Bu aşamada özellikle kıvamını göstermek istedim. Gördüğünüz gibi herhangi bir çırpıcı veya blender kullanmadan, çırpıcı derken yani mikseri nazarda tuttum. Kullanmadan mükemmel bir kıvam yakaladık. İpeksi çok güzel bir kıvamı oldu. Söylediğim püf noktalara dikkat ederseniz gerçekten çok lezzetli ve şahane bir tatlı olacaktır. Ardından spatula ile karıştırmaya devam ettim. Bu kıvamı aldıktan sonra birkaç dakika daha pişirip ocağı kapatalım ve üzerine bir paket toz vanilin ilavesi yaparak yine vanilin de tamamen karışana kadar karıştırmaya devam edelim. Ve tatlımızın son kıvamı bu şekilde oldu. Hemen hızlıca hiç bekletmeden, yani ocakta veya hiçbir şekilde bekletmeden kasenin veya uygun bir borcamın içerisine almalıyız. Borcamımızı önce mutlaka soğuk suyla güzelce çalkalayalım. Ardından suyunu boşaltıp hazır olan tatlımızı içerisine ekleyelim. Bu arada eğer videomu buraya kadar izlediyseniz eğer beni nerelerden, yani hangi ülkeden veya şehirden izlediğinizi yorum kısmına yazarsanız çok çok sevinirim.
Üzerini de güzelce düzleştirdikten sonra oda ısısına gelmesini beklemeden, yani üzeri kabuk tutmadan hemen hızlıca üzerini bir poşet veya streçle hava almayacak şekilde güzelce kapatalım ve önce oda sıcaklığına gelmesini bekleyip ardından en az 3-4 saat kadar buzdolabında dinlendirelim. Daha hızlı soğumasını isterseniz tabii buzlukta da dinlendirebilirsiniz. Ardından servise hazır hale gelmiştir. Ben önce üzerini şöyle yavaştan kontrol ettim. Tatlı eğer çıkıyorsa hemen hızlıca uygun bir tepsinin üzerine alalım. Gördüğünüz gibi borcamın içerisinden kolaylıkla ayrıldı. Şimdi üzerini süslemek amacıyla ben önce şöyle bir bıçak ve çatal yerleştirip ardından üzerine toz tarçın gezdirdim. İsteğe bağlı kakaolu da hazırlayabilirsiniz. Yani üzerine kakao da serpiştirebilirsiniz. Ama şu an Ramazan ayında olduğumuz için ve kan şekerini ani yükseltmeyi önlediği için özellikle tarçın kullanarak hazırlamanızı tavsiye ederim. Gerçekten oldukça pratik ve çok çok lezzetli bir tatlı. Hemen şöyle dilimleyip daha sonra servis ederek kıvamını da sizlere göstereceğim. Eğer beğendiyseniz emeğime saygı olarak lütfen beğeni bırakmayı, yorum yazmayı, kaydetmeyi ve de görmesini istediğiniz arkadaşlarınız ve sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyin. Konuşurken biraz dikkat dağınıklığı yaşamış olabilirim. Oruç kafayla artık bu kadar hazırlayabildim. Umarım dediğim gibi beğenmişsinizdir. Eğer denerseniz deneyecek olan herkese fikir olmak amaçlı deneyimlerinizi yorum kısmına yazmayı ihmal etmeyin. Tekrardan yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.